iki bin on dokuzdan sonra ne oldu diye sorsam ne derdin bana? Yaşam kalitemiz kötüleşti ve giderek mutsuzlaştık, değil mi? Peki bizi bu duruma sokan şey? Kendimiz olabilir miyiz? Gel şuna bir bakalım. Her şey iki bin on dokuzun sonunda Covid on dokuz virüsünün ortaya çıkmasıyla başladı. Ben o zamanlar gayet sosyal bir lise öğrencisiydim. İlk başta çoğumuz okulların bir haftalık bir tatile gireceğini duyunca çok sevinmiştik. Fakat hiçbirimizin bu tatilin beş yüz kırk güne kadar uzayacağından haberi yoktu. Pandemiyle geçen beş yüzden fazla günün ardından okullar nihayet tam zamanlı eğitime dönebildi. Fakat biz, toplum, artık aynı toplum değildi. Pandemi bizi telefonlarımıza olduğundan daha bağımlı hale getirdi. Sodigem'in yaptığı araştırma anketi sonucuna göre pandemi sürecinde telefon kullanımı kadınlarda yüzde kırk iki virgül yedi artarken erkeklerde yüzde elli iki virgül sekizlik bir artış gösterdi. Karantina süreci hepimiz için yeni ve ortak bir sorun yaratmıştı. Bağımlılık. İzolasyon süreci birçoğumuzun psikolojik baskısını ve stres seviyesini arttırdı. Peki buna karşı biz ne yaptık? Kaydırdık tabii ki de. TikTok kaydırdık, Reels kaydırdık, Shorts kaydırdık. Kaydırdık, kaydırdık ve kaydırdık. Ve en sonunda artık hepimiz sosyal medya bağımlısıyız. Gelecek kaygılarımızı, endişelerimizi, üzüntülerimizi, ilişki sorunlarımızı ve daha nicesini unutmak için kendimizi sahte bir dopamin havuzuna hapsettik. Eve kapandığımız bu dönem bu şekilde koca bir neslin en büyük sorununu inşa etti. Peki tek mahvolan şey dopamin dengemiz miydi? Tabii ki de hayır. Pew Research Center'ın gençlerin dijital medya kullanım alışkanlıklarını inceleyen raporlarında pandemi döneminde çevrimiçi aktivitenin ve çoklu görev yapma davranışının arttığını, bunun da odaklanma sürelerinde kısalmaya yol açtığını belirlenmiştir. Eğer bilgisayardan video izlerken telefonuna bakmadan duramıyorsan geçmiş olsun. Sen de kurbanlardan birisin. Peki bitti mi? Hiç biter mi dostum?
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Pandeminin sebep olduğu ekonomik sorunlardan bahsetmedik bile.
Ekonomi
Uluslararası Para Fonu I M F'ye göre iki bin yirmi yılında küresel gayri safi yurt içi hasıla yüzde üç dört oranında daralmıştır. Ülkemizde ise TÜİK verilerine göre iki bin yirmi yılında ekonomimizde ciddi bir daralma yaşadı. Bu ekonomik sorunlar beraberinde ruhsal sorunları meydana getirdi. Peki ne yapmalıyız dediğini duyar gibiyim. Öncelikle bu tıraşını sevdiklerimden uzak durmalıyız demek istiyordum.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Canım ülkemizin bize sunduğu şartlar ışığında mutlu olmanın yolları tabii ki de var. İlk olarak aşırı nostaljiden uzak durun. Evet, belki hepimiz eski yılları özlüyoruz.
Ama.
Nostalji bizler için ruhsal bir kaçıştan fazlası değildir. Amacımız mutlu olmak ise bakmamız gereken tek şey içinde bulunduğumuz andır. Geçmişin daha iyi olduğunu idealize etmek yerine bulunduğumuz durumu iyi hale getirmeliyiz. İlk olarak ekran süreni düşür. Sosyal medya bağımlılığının gençliğinin en güzel zamanlarını çalmasına izin verme. Hayatı dolu dolu yaşa. İlla öyle fazla imkanın olmasına da gerek yok. Kısa bir yürüyüşe çık. Doğayla daha fazla vakit geçirmeye çalış. Hiçbirini yapma şansın yoksa kendine yeni uğraşlar bul. Hayatın anlamsızlığı seni depresif düşüncelere sürüklese bile bu düşünceleri kontrol etmek senin elinde. Bu dünyaya bir kez geldik. Bu yüzden hayattan alabildiğimiz kadar zevk almaya bakalım. Yeni şeyler öğrenip kendimize güç katalım. Bu hayatı yaşamaya değer kılalım. Aşk hayatının karmaşası, finansal zorluklar, eğitim kariyeri, arkadaşlık ilişkileri, sağlık ve akla gelmeyen bütün sorunların çözümü yalnız senin zihninde saklı. Biraz klişe olacak belki ama
Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Ama bugün sana hediyedir. Bunun kıymetini bilmek gerekir.